Bir de ana için yazdığım bir şiir aktarıyorum. Ana, 9 ay karnında bir hamal gibi gezdirdin de beni kızmadın ana. Yorulup oturdum bir mecal gibi benim için moral bozmadın ana. Odunlar taşıdın dal değdirmedin, iş yaptın taş çektin sal değdirmedin, incinmesin diye el değdirmedin, bir gün olsun şekva yazmadın ana. Sancılar çekip de sağlık diledin, doğurdun beni kundak beledin, temiz topraklardan höllük eledin, yorulup da benden bezmedin ana. Uykuyu bırakıp ninni dizdirdin, göğüs pınarından bolca emzirdin, aldın kucağına nice gezdirdin, usanıp yorgunluk sezmedin ana. Noksan yazdı Ejder bu kadar yetmez, ananın emeği yazmakla bitmez. Şefkatli bakışlar aklımdan gitmez, mürüvvet kınamı ezmedin ana. Evet, anaların emeği. Anaların emeği sakın unutmayın, insanların cenneti anaların ayağının altındadır.